Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere internetten çok basit bir şekilde 2-3 dakika içerisinde nasıl 1500 TL para kazanabilirsiniz bunu göstereceğim. Çok basit işlemlerimizi çok hızlı bir şekilde yapabileceksiniz. Hiçbir şekilde ödeme yapmıyorsunuz. Kayıt olan herkes 1500 TL net bir şekilde para kazanacak ve istediği gibi çekebilecek. Geçen kampanyadan çektiğim 750 lira burada gözüküyor arkadaşlar. Şimdi sizlere hemen kampanyayı gösteriyorum. Garanti Bankası'nın bir kampanyası arkadaşlar. Öncelikle Garanti Bankası'na üye oluyorsunuz. Hesabı olmayan herkes bunu yaptığı gibi 1500 TL para kazanacak. Gidip Garanti Bankası'na normal bir vadesiz hesap açıyorsunuz. Mobilden yapabilirsiniz. Google'dan Garanti BBVA uygulamasını indirip müşteri oluna tıklayıp 2 dakika içerisinde bir hesap kuruyorsunuz. Hesap kurduktan sonra arkadaşlar sağ üst tarafta profiliniz bulunacak. Sol üst tarafta. Buna bir kez basıyorsunuz. Burada promosyon kodu gir kısmı var. Bakın buraya bir kez tıklıyorsunuz. Tekrardan yeşil yazıyla yazan promosyon kodu gire tıklıyorsunuz ve buraya benim size vermiş olduğum kodu giriyorsunuz. Girdiğiniz gibi arkadaşlar sizlere 1500 TL ödeme yapıyor. Peki bunu size nasıl inandırabilirim? Hemen kampanyayı gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Şurada da söylediği gibi davet koduyla müşterimiz olan kişiler bonus kredi kartı veya papara kart alarak 1500 TL ödüle hak kazanır. Zaten sizler kayıt olurken sizlere bir papara kart tanımlıyor, para kart. Eğer tanımlamazsa da direkt kartlar bölümünden hemen başvuru yapabiliyorsunuz. Tamamen ücretsiz bir banka kartıdır. Eve herhangi bir kart gelmez istemediğiniz sürece. Sadece burada bulunan bir kart olarak geçiyor, bir hesap olarak geçiyor. Herkes açabilir. İstediğiniz gibi de kapatabiliyorsunuz. Öncelikle davet kodunu girersiniz arkadaşlar. 1500 lira davet kodu girdiğiniz anda, promosyon yerine girdiğiniz anda 1500 lira hesabınıza geçecek. Eğer ki 1500 lira hesabınıza anlık geçmezse bir tane başvurular kısmından para karta başvuru yapabilirsiniz. Bakın burada tekrar gösteriyorum. Sol üstten profile basıyorsunuz. Buradan sol üstten profile bastıktan sonra alta iniyorsunuz. Promosyon kodu gir kısmı var. Buraya tıklıyorsunuz. Promosyon kodu gir yerine vermiş olduğum kodu girdiğiniz gibi 1500 TL, tamı tamına 1500 TL hesabınıza yatıyor. İsterseniz banka hesabınıza çekebilirsiniz. İsterseniz de garantiden ödeme yapabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Eğer ki 1500 lira anlık olarak hesabınıza geçmezse para kartı hemen başvuru yaparsınız. Zaten anlık onaylanıyor. Anlık şekilde 1500 hesabınıza geçmiş olur. Buraya bu kodu girmediğiniz sürece ödülünüz gelmez. Kodu girerek siz de hemen kazanabilirsiniz. Ödeme kanıtı da gösterdim. 2-3 dakikada toplamda en fazla 5 dakika harcayarak 1500 lira kendinize para kazanmış olursunuz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki kampanyada görüşmek üzere.